Mehmet abi zarfa parayı koyup kapıya bırakmış.
Oğlum madem geldi niye kendi getirmemiş parayı?
Ya Mehmet abi bu vardır bir bildiği.
E doğru söylüyorsun.
Şşt! Sessiz olun oğlum. Fettah abi özel numarasından arayacağım. Bir yenge de var. Bir Özcan Denizci bir de bende. Sekreter çıktı.
Ne diyor abi?
The number number not volleyball not servis mi diyor? Ne diyor la bu? Voleybol maçında da servis mi kullanıyor acaba? Çok sportman adam ya vallahi.
Öyle demiyor abi. Diyor ki, the number you have called is not available from the service man. Yani diyor ki lanet olası şey iptal olmuş, servis dışı.
Oha lan. Sen bu kadar İngilizce konuşmayı nereden öğrendin?
Oğlum sadece bunları biliyorum ya. Geçen sene Serdar Hoca'nın dersinde boşluklara hep bunları yazdım. Belki denk gelir de not kırarız diye de yemedi. Notu kıt abi herifin.
Bir de hususi ofisinden arayayım bakayım. Alo. Fettah abi.
Açtı.
Kimsin hemşerim? Fettah abi aradım, Fettah abi.
Abi ne oldu? Küfür falan mı etti?
Kaçmış.
Ne?
Fettah abi kaçmış.
Al işte.
Belliydi.
Telefonun mülk sahibi açtı. Bağda bu. Kirasını ödemedi aylardır dedi. Elektrik, su, doğalgaz, internet alana dağılmış gitmiş. Yanındaki kebapçıya bile beş yüz yirmi sekiz milyon takmış. Her gün acılı kebap yiyormuş. Okuz. Kapıda insanlar Fettah, paramı ver Fettah diye bağırıyorlarmış. Çok kötü tık tık atıyorlar. Allah!
Ah gitti adam.
Niyazi! Hop! Niyazi! Niyazi kendine gel. Niyazi! Hop!
Her zaman gidip acılı kebap yiyormuş.
Açılın, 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 açılın. Nefes alsın adam ya, bir açılın.
Her sabah acılı acılı kebap yiyormuş.
Niyazi Bey. Ay ne olur kendinize gelin Niyazi Bey.
Yanındaki kebapçıya bile beş yüz milyon borcu varmış.
Kendinize gelin ne olur Niyazi Bey.
Yanındaki kebapçıya bile beş yüz yirmi sekiz milyon para takmış. Her sabah gidip acılı kebap yiyormuş okuz. Oh. Miski amber. Allah. Demek senin sevgili kulundum. Beni cennete kabul eyledin ya Rabbi. Oraya.
Kime diyorsunuz Niyazi Bey?
Siz oraya.
Ne yaptıysanız adam artık bilinç milinç gitmiş yani. Niyazi Bey, Huriye değil, Aysel ben Aysel.
Aysel. Ay, Aysel Hanım.
Ben de çocuklara ilk yardım dersi veriyordum da. Rasim hocamla bizim uzmanlık alanımızdır. Değil mi bebeler?
Ya sorma.
Ay iyisiniz değil mi Niyazi Bey? Ay ben sizi öyle yerde yatıyor görünce bilinciniz falan gitti zannettim. Aklınız taklalandı sandım.
Yok yok gayet iyiyim. Ee, ben de size Huriye dedim. Huriye bir teyzem var benim, Huriye teyzem. Ona çok benzettiğim için. Ya teyzem dediysem kusura kalmayın. Ee, kendisi her zaman on sekiz yaşındaymış gibi gösterir.
Ha. <laughs> Teşekkür ederim Niyazi Bey.
Teşekkür ettiğiniz için asıl pek teşekkür ederim.
Niyazi abi, adam bizi dolandırdı resmen ya.
Sen hala teşekkür ediyorsun.
Furkan, ağzına biber süreceğim ha. Bir ihtiyaç sahibi arkadaşımıza borç verdik de onu diyor.
Hı.
Benim için para her zaman ikinci sırada yer almıştır. Hatta üç dört biraz zorlasam dokuzuncu sıraya kadar çıkar. <laughs> Benim için her şeyden önce aşk gelir.